Merhaba, bugün sizlere Olympus T G yedi e, kamerayı tanıtmak istiyorum. Genel özellikleri, artıları, eksileri ve AliExpress'ten aldığım e, montaj diğer apa-, e, aparatlarıyla beraber iyi seyirler.
Olympus T G yedinin kompakt bir tutuşu var. Ele güzel oturuyor. Henüz jelatinini çıkartmamıştım. Görüldüğü gibi lens T G yedinin logo, logosu var. L C D ekran, açma kapama tuşu, on off, zoom tuşu.
Gelelim teknik özelliklerine. Olympus T G yedi on iki megapiksel B S I C M O S sensör kullanıyor. Bu kameranın en önemli özelliklerinden biri dayanıklılığı. T G yedi on beş metreye kadar su geçirmez, iki nokta bir metreye kadar darbeye dayanıklı ve eksi on derece soğukta bile sorunsuz çalışabiliyor. Aynı zamanda toz geçirmez yapısı ile kamp ve doğa koşullarında oldukça güvenli bir kullanım sunuyor. Şimdi arka tarafa geçelim. üç inçlik L C D L C D ekran parlak ve dış mekanlarda bile net bir görüntü sağlıyor. Menü sistemi oldukça, e, kullanıcı dostu. Fotoğraf modları arasında hızlı bir, e, geçiş yapabiliyorsunuz. Fotoğraf modları. Şunlar fotoğraf modu.
Otomatik mod, Pro mod, mikroskop modu gibi seçenekler var. Ayrıca Wi-Fi, D yüz yirmi F P S yavaş çekim özelliği var. Makro çekim modları ve focus stacking özelliği sayesinde çok detaylı yakın plan çekimler yapabiliyorsunuz. Ayrıca G P S, termometre, manometre ve pusula gibi özelliklerle outdoor kullanıcılar için gerçe-, gerçekten benzersiz bir model. Gelelim teknik özelliklerine. Olympus T G yedi on iki megapiksel B S I C M O S sensör kullanıyor. Bu sayede düşük ışık koşullarında bile çok iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. F iki sıfır diyafram açıklığı sayesinde su altında veya loş ortamlarda net, e, ve canlı görüntüler elde etmek mümkün. dört K, e, otuz F P S video çekimi yapabiliyor. Ayrıca Full H D ve Bluetooth bağlantısı sayesinde çektiğiniz fotoğrafları hızlıca telefona akt-, telefonunuza aktarabilirsiniz. Artılar ve eksiler. Artılardan bahsedersek dayanıklı makro yetenekleri, dört K video kalitesi ve su altı performansı gerçekten mükemmel. Eksiler olarak ise sensör boyutu küçük olduğu için çok düşük ışıkta biraz gren olabilir. Ayrıca vizör bulunmaması sadece ekrana kadraj yapmanız anlamına geliyor. Ama genel olarak bu sınıfta en iyi seçeneklerden biri. Kimler için uygun? Peki bu kamera kimler için ideal? Eğer kamp, doğa yürüyüşü, dalış veya ekstrem sporlarla ilgileniyorsanız kesinlikle sizin için. Ayrıca vlog çeken ve sağlam, kompakt bir kamera arayanlar, arayanlar için de çok iyi bir tercih. Şimdi sıra geldi AliExpress'ten aldığım aksesuarlara. Bu şekilde. Kamerayı boynunuzda veya bileğinizde güvenle taşıyabilirsiniz. Lens koruyucu ile lensinizi çizmelere karşı koruyabilirsiniz. Darbe emici kılıf ile kameranız daha güvenli olur. Özellikle çantanızda taşırken.
Ve son, ve son olarak ekran koruyucu film. Ekran çizilmesini engeller. Bu aksesuarlar cihazın dayanıklılığına ekstra bir güvenlik katıyor. İçinden çıkan şarj kablosu, ekstra bir e, kılıf aldım ben. Koruyucu kılıf. Bunlar AliExpress'ten aldım. Şimdi bu aksesuarların montajlarını yapalım.
Olympus T G yedinin genel özellikleri, artıları, eksileri ve aksesuarlarıyla beraber sizlere e, tanıtmaya çalıştım. E, bu kamera e, gerçekten doğa şartlarında e, eksi, eksi on dereceye kadar e, çalışabiliyor. Bir buçuk metreden düştüğü zaman e, herhangi bir zarar görmüyor ve su altında da on metreye kadar çekim yapabiliyor. E, bunu e, internetten arayıp bulabilirsiniz. E, çok kaliteli, güzel bir kamera. Herkese tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğeni e, butonuna tıklamayı unutmayın. Bu tip e, videoların desteklenmesi için sizlerin bu tip e, desteklerinize ihtiyacımız var. Diğer videolarda görüşmek üzere.